Herkese merhaba. Bebek ürünleri ve marka danışmanı Gizem Kösoğlu ben. Bu videoda size bana çok sorduğunuz Bagi Heritage bebek arabasını anlatacağım. Bagi Heritage on iki buçuk kilo ağırlığında ve yirmi iki kilo taşıma kapasitesine sahip. Doğumdan itibaren kullanabiliyorsunuz çift yönlü olarak. Aynı zamanda ana kucağıyla ya da dilerseniz ek satın alarak portbebeğiyle birlikte de kullanabiliyorsunuz. Deri tutma koluna sahip olan Heritage'ın yükseklik ayarını yapabiliyorsunuz. Yani uzun yürüyüşlerinizde kolunuz yorulmaması için ya da farklı boylardaki ebeveynler için bir alternatif. U V korumaya sahip tentesinin üç kademe ayarı var. Aynı zamanda körüğe de sahip ve bebeğinizi gözetlemek için penceresi de mevcut. Aynı zamanda uzun soluklu kullanım için tentesinin yükseklik ayarı da mevcut. Arka tarafındaki hava kanallı kasa sistemi sayesinde bebeğiniz için ekstra konfor sağlıyor. Heritage'ın iki farklı özelliği benim çok dikkatimi çekti. Onlardan da bahsetmek istiyorum. Mıknatıslı bir kemere sahip ve bu mıknatıslı kemer gerçekten hem sizin için hem de bebeğinizin güvenliği için oldukça önemli. En sevdiğim diğer özelliği ise oturma ünitesinin yükseklik ayarının olması. Bu özellikle sosyal hayatı dışarıda yaşayan, rutinlerini dışarıda yaşayan aileler için büyük kolaylık. Çünkü dilediğiniz masada dilediğiniz şekilde hem oyun oynamasını sağlıyorsunuz hem de yemeklerini keyifle ve güvenli bir şekilde yiyebiliyor. Keyfine düşkün bebekler için üç kademe ayarı olan ayak mekanizması da mevcut. Bebeğinizin yedek eşyalarını ve alışveriş çantalarınızı koymanız için mıknatıslı üç kilo kapasiteli alt sepeti de mevcut. Diğer bebek arabalarından farklı olarak özel bir mühendislik sistemiyle üretilen tekerlekleri sayesinde hem çok kolay sürüş sağlayabiliyorsunuz hem de darbelere karşı yine süspansiyonu da çok güçlü olduğu için istediğiniz yollarda istediğiniz şekilde kullanım sağlayabiliyorsunuz ve bu size büyük bir konfor sağlıyor. Arka tarafında fren mekanizması var. Mutlaka bir yerde durduğunuzda frenine basmayı ihmal etmeyin. Çift yönlü olarak kullanılabilen Bagi Heritage'ı çift yönlü olarak kapatıp açabiliyorsunuz da. Koli içerisinden ayak örtüsü, ana kucağı adaptörü ve yağmurluğu da çıkıyor. Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Eğer ürünü detaylı incelemek istiyorsanız ya da diğer renklerini görmek istiyorsanız vipbebek'in internet sitesinden bakabilirsiniz. Sorularınız olursa da ben buradayım. Görüşmek üzere.